Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bugün sizler birlikte anakartlarda kullanılan bileşenlerin performansı etkisine bakacağız.
Evet, izleyicilerimiz soruyor. Genellikle işlemci darboğazı olur mu diye soruyorlar ama farklı sorular da var. Anakartın performansa etkisi nedir soruları var. Uzun süredir biz diyoruz ki anakartın aslında yonga seti aynıysa genel olarak aynı performansı bekleyebilirsiniz.
Evet.
Ama işin içine şimdi farklı bir faktör girdi. Anakartlardaki revizyon farklarında anakartların üzerindeki bileşenler değişiyor.
Evet.
Burada önce izleyicilerimize bilgi vermek lazım Recep. Anakartlarda revizyon nedir?
Revizyon Ali genelde bir donanımın üzerinde donanımsal ya da tasarımsal açıdan bir değişiklik yapıldığında bunu belirtmek için kullanılan tabir.
Yani yazılım sürümü gibi bir şey aslında, donanım sürümü.
Evet, donanım sürümü, örneğin bir parçayı güncellediniz, bir parçada değişiklik yaptınız ya da anakartın tasarımını değiştirdiniz ya da herhangi bir bileşenin tasarımını değiştirdiğiniz zaman buna yeni bir revizyon numarası atayabiliyorsunuz.
Anladım. Normalde yapılması gereken aslında yeni bir model piyasaya sürmek ama yeni bir model piyasaya sürecek kadar büyük bir fark yoksa, temelde aynı anakartsa ya da aynı bileşense bir revizyon numarası atıyorsun, sürüm değişmiş oluyor.
Evet.
Peki bunun normalde amacı ne? Niye e, üreticiler revizyonlu üretim yapıyor?
Ali, bunun genelde nedeni teknolojinin ilerlemesi. Bir anakartı sen piyasaya sürdün ama teknoloji ilerledi ve yeni özellikler eklemek istiyorsun anakarta ya da var olan özellikleri güncellemek istiyorsun.
Doğru.
Bunu yaptıktan sonra anakartı dediğin gibi yeni bir model olarak piyasaya sürmek yerine yeni bir revizyon olarak piyasaya sürüyorsun.
Hı hı. Özellikle burada kullanıcılardan gelen bazen şikayetler olabiliyor. Bazen bug tespit etmiş olabiliyorlar.
Evet.
Bazen daha verimli bir bileşen piyasaya çıkmış olabiliyor. Genellikle aslında tüketicinin memnuniyetini yükseltmek, kaliteyi arttırmak için yapılan bir şey oluyor. Yeni revizyonlar, yeni sürümler, tıpkı güncel yazılım kullanın gibi yeni ve e, modern bir standart olmuş oluyor.
Evet, burada ama farklı bir durum söz konusu Ali. Şu an elimizde olan anakartlarda revizyon bir sıfırdan revizyon iki sıfıra doğru bir ilerleme değil, bir gerileme söz konusu.
Şimdi bu ilginç zaten. O yüzden gidip anakartları, e, iki tane anakartı aldık. O alış macerası da aslında <laughs> ilginç Recep. Hatta revizyonun ne olduğunu bile maalesef satış noktaları bilmiyor. E, ve online mağazalarda doğru düzgün bilgi bulunmuyor.
Evet.
O online mağazalar hatta sen not aldın.
Evet, online mağazalar gerçekten çok ilginç Ali. Not aldım. E, dokuz tane online mağazada bu anakart satılıyor. B seksen beş M H D üç. Bu dokuz tane mağazadan içlerinden sadece bir tanesi Ali sattığı anakartın revizyon bilgisini veriyor.
Geri kalanların hepsinde bu anakartta, bu anakart aynı anakart olarak satılıyor değil mi?
Evet, revizyon bir ve revizyon iki sanki aynı anakartmış gibi satılıyor.
Orada ek bir bilgilendirme yok. Herhangi bir ürün sayfasında bir güncelleme yok. Peki ürün fotoğrafında şimdi e, ben burada görüyorum. Bunun üzerindeki bileşenlerle bunun üzerindeki bileşenler, hatta kutu bile farklı. Bak buradaki e, revizyon bir kalın bir kutuya sahip. Bu revizyon iki daha ince bir kutuya sahip.
Evet.
Üzerinde bileşen daha az. Bu ürünlerin aslında görünümleri de farklı ve kutu üzerindeki logoların yerleri de farklı.
Doğru Ali. Ee, şimdi dediğin gibi fotoğraflar da önemli bir konu arz ediyor. Çünkü online mağazalarda ürünü ancak mağazanın koyduğu fotoğraftan görebiliyorsun.
Eline alamıyorsun, koklayamıyorsun ve günümüzde online mağazalar fiyat avantajı sunduğu için pek çoğumuz online alışveriş yapıyoruz. Ben çoğunlukla güvenip pek çok şeyi, ayakkabıyı bile online aldım bugüne kadar.
Doğru. Doğru ama Ali, yaptığım kontrolde şunu gördük. E, dokuz tane online mağazadan iki tanesi sattığı anakartın tamamen farklı bir E, modelinin resmini koymuş.
Bunun sebebi de aslında bariz. Çünkü bunlar ürünün üreticisinden bilgileri çekiyorlar. Otomatik bir sistemle genelde çekiyorlar.
Evet.
X M L olarak veriliyor. Görseller ve ürün bilgilerini alıp bir defa koyduktan sonra bir daha o ürün tedavülden kalkana kadar dönüp bakmıyorlar. Altta da bir tane uyarı diyorlar.
Doğru.
Aslında sattığımız ürünün özelliği aldığımız üründen farklı olabilir. Sorumluluk kabul etmeyiz diyorlar.
<laughs> Evet. Kalan yedi tane mağazada dokuz tane, iki tanesi yanlış fotoğraf kullanmış.
Evet.
Kalan yedi mağazada belki revizyon iki sıfırı sattığı halde hala daha revizyon bir sıfırın fotoğrafını kullanıyordu.
Hmm, ne olduğu belli değil. Fiziksel mağazalarda durum farklı mı peki Recep?
Ali, fiziksel mağazalarda durum daha da vahim, bunu söyleyebilirim.
Hı hı.
Ee, yani ben bir günü Mecidiyeköy'de anakartları arayarak geçirdim ve gittiğim mağazalarda neredeyse hiç kimse anakartlardaki revizyon hakkında en ufak bir bilgiye sahip değildi.
Evet. E adam kenardan kutuyu alır, buyur kardeşim bak diye koyar önünde gösterir. Onu da mı yapmadılar?
Ali, şimdi şöyle bir durum var. Ee, neredeyse hiçbir mağaza artık stok tutmuyor.
Hmm.
Ürünleri genelde depodan, e, ya da ara toptancı dediğimiz firmalardan alıyorlar.
He.
Sadece bir tane mağaza stok vardı. O mağazada da revizyon bir sıfır, e, vardı, iki tane anakart.
Tek bir ürün çeşidi var diyorsun.
Evet, doğru.
Peki senin bulduğun yer bunu nasıl buldu? O stok mu tutuyordu?
<laughs> Şimdi öyle epey bir dükkan gezdim gerçekten.
Hı hı.
En sonunda dükkanlardan bir tanesini ikna edebildim. Ara toptancıyı arayıp anakartın revizyonunu öğrenme konusunda.
Gidip kontrol edip fiziksel olarak bakıp haber verdi değil mi?
Evet, telefonla arandı ara toptancı. Ara toptancıdaki eleman gitti. Raftan fiziksel olarak anakartın üzerindeki etikete bakıp, e, revizyonunu belirtti ve bizi bir beş dakika sonra geri aradı ve, e, revizyon bir sıfırda şanslıyız ki iki sıfırda bulduk.
Hı hı. Evet. İkisini birden aldın ondan sonra.
Evet, ikisini birden satın aldık.
Güzel. İkisi birden elimizde. İkisi de artık iki tane anakartımız var. İki tane sistem mi toplarız, ne yaparız bilmiyorum ama esas amacımız dediğimiz gibi iki tane revizyon sürüm arasında performans farkı var mı?
Evet.
Bir de revizyonlar arasında bir ile iki arasında ne fark var? E, çünkü burada dediğin gibi revizyon birden ikiye geçerken bir artış olmamış. Üzerinde ben şu an bileşenleri daha az olduğunu görüyorum. Kritik nokta bu zaten.
Evet öyle bileşenlerde bir eksilme var. İstersen biraz daha yakından bakalım ne farklar var ve daha sonra da, e, bir performans testinde gerçek farkı görelim.
Evet. Görelim Recep.
Anakartların kutusuna yakından bakıyoruz Ali.
Evet, B seksen beş M H D üç ikisinde de ürünün adı, modeli aynı gözüküyor. Başka ne farklar ve ne aynılıklar var?
Ali, en büyük fark burada. Bu modelde revizyon bir sıfır yazarken burada revizyon iki sıfır yazmakta.
İnce olan kutu revizyon iki sıfır, kutuyu daha inceltmişler. Kalın olan orijinal ilk çıkan Revision bir sıfır, yani ilk sürüm.
Evet.
Onun dışında teknik özelliklerin aynı olduğunu görüyoruz. Bir de E A N numaraları aynı.
Evet.
Bu E A N numarası nedir Recep?
European Article Number Ali, satılan her üründeki benzersiz bir numara diyebiliriz.
Ha, bu ürünün koduna has bir numara. Yani bu B seksen beş M H D üç aslında E A N olarak da tanımlanıyor burada.
Çok doğru.
Bir de altta seri numarası var. Bu da garantiye gittiği zaman aldığınız kutudaki anakarta özel bir numara.
Evet.
Bunun haricinde herhangi bir bilgi yok. Dediğim gibi Rev bir, Rev iki buradan anlaşılıyor.
Ali, anakartların ön yüzüne baktığımızda herhangi bir revizyon bilgisi göremiyoruz.
Evet, revizyon bilgisi yer almıyor. Sadece revizyon birin kutusundaki fotoğraf revizyon ikide kaldırılmış. İki tane de küçük logo farkı var.
Evet, tabii kaldırılan sadece fotoğraf değil, aynı zamanda revizyon ikide bileşenlerin de azaldığını görüyoruz.
Bir de kutunun arkasına bakalım.
Kutuların arkasına baktığımızda ise anakartların güncel revizyonlarına ait fotoğrafların konulduğunu görüyoruz.
Evet, burada doğrusunu gerçekten göstermişler. Revizyon bir burada, revizyon iki burada. Fotoğrafta net bir şekilde görünüyor. Tabi dikkatsiz bir şekilde bakarsan, detaylara bakmazsan sadece anakart fotoğrafı var der, bakar geçersin. Ama dikkatli baktığın zaman burada farkları bariz şekilde görebilmeye başlıyorsun. Hatta üzerindeki yazıyı okursan revizyon numarasını bile belki görebilirsin. Görünüyor mu Recep orada?
Evet Ali, şurada tam sol alt kısımda revizyon numaralarını görebiliyoruz dikkatli bakarsak.
Bayağı küçük. Biz gerçekten istersen anakartların üzerine bakalım, orada görelim Recep.
Evet.
Recep, iki tane birbirinin hemen hemen aynı gözüken anakart var.
Evet, modeller birebir aynı, G A B seksen beş M H D üç.
Ama burada revizyon iki, öbüründe revizyon bir sıfır yazısı var. Yani bu ilk çıkan anakart, bu da daha sonra çıkan anakart değil mi?
Evet. Doğru.
Recep, baktığımız zaman bariz şekilde parçalar azalmış. Azalan parçalar nedir? Tek tek söyleyelim.
Şimdi Ali, en büyük fark işlemcinin çevresinde buradaki boğucu bobinlerin sayısında bir azalma söz konusu.
Burada dört tane görüyorum, burada üç tane görüyorum.
Evet, her bir boğucu bobin bir fazın üzerinde duruyor. Bu anakartta revizyon birde dört tane faz kullanılırken revizyon iki sıfırda faz sayısı üçe düşürmüş Ali.
Şimdi izleyenler soracak, bu faz nedir, ne işe yarar? En temel haliyle özetleyebilir misin Recep?
Ali, işlemciye elektrik veren elektrik yolları diyebiliriz.
Ha, elektrik işlemciye giden elektrik yolları azalmış.
Evet.
Sadece o değil, bunların yanındaki parçalar da azalmış.
Evet, bunlar da Ali MOSFET'ler. Revizyon bir sıfırda faz başına üç MOSFET kullanılırken revizyon iki sıfırda faz başına iki MOSFET kullanılıyor. Yani
Ha, buradaki siyah bileşenler değil mi? Bu gümüşler değil.
evet, siyah bileşenler. Şimdi şöyle bir durum çıkıyor tabii ki ortaya. Revizyon birde on iki tane MOSFET varken revizyon ikide bu sayı altıya düşüyor Ali.
Yarı yarıya azalmış yani kullanılan bileşen sayısı.
Evet. Evet.
Başka ne farklar var Recep? Zira hem burada hem alt kısımda daha pek çok yerde eksikler görüyorum.
Evet, yine önemli farklardan bir tanesi Ali, H D M I portunda revizyon bir sıfırın arkasında iki tane yonga varken revizyon iki sıfırda yongalardan bir tanesi kaldırılmış.
O yonga nedir? Niye çıkartmışlar?
Ali, çıkartılan yonga tam olarak bu yonga ve Asmedia'nın A S M on dört kırk iki T M D S yongası.
Ne işe yarıyor bu?
Ali, bu Transition Minimized Differential Signaling yongası.
Ee, şimdi uzun bir isim var ama yaptığı iş nedir yani izleyicilerin anlayacağı dilde?
Signaling kısmı biraz sinyal vermiştir aslında Ali.
Doğru. Sinyal, sinyal kalitesi mi?
Evet Ali, H D M I'nin sinyal kalitesini artırmak ve oluşan paraziti engellemek için özellikle de uzun bir H D M I kablosu kullanıyorsan sinyalin bu mesafede kayba uğramaması için böyle bir çip kullanıyorsun.
Bak şimdi Technopat Sosyal'de tam sorulan durumlardan bir tanesi. İki tane kullanıcı var. Aynı anakartı kullanıyor. Aynı uzunlukta kablo kullanıyor. Biri sorun yaşamıyor.
Diğerinin çözülmeyen garip bir derdi var. Sonra nereden çıkıyor bu problemler?
Problem Ali, revizyon iki sıfır anakarttaki çipin kaldırılmasından kaynaklanıyor.
Recep sadece orada kalmıyor. Buraya baktığımız zaman burası dolu dolu. Bak burası boş.
Evet Ali, bunları da S M D diyebiliriz. Yani yüzeye monte bileşenler konusunda da revizyon iki sıfırda bir azalma söz konusu.
S M D'ler sadece anakartın ortasında azalmamış. Burada alt kısımda da azalmış Recep.
Evet, ses yongasının çevresinde revizyon bir sıfırda daha fazla bileşen görürken revizyon iki sıfırda burada da bir azalma söz konusu.
Bir de dikkatimi çeken bu Kuzey Köprüsü diyeceğim yine ezberden ama Platform Control Hub'ın e, zaten soğutması bayağı küçük bir şu modelde ama ikisinde de aynı soğutma var.
Evet. Evet.
Orada bir sorun yok. Burada siyah bileşenlerin sayısı bak fazla ama burada boş lehim yuvalarını görüyoruz.
Evet, burada da S M D sayısında, e, bir azalma var. Gözle görülür bir azalma söz konusu.
Daha önce e, Foxconn ve Lotes'ten bahsetmiştik Recep. O da dikkatimi çekti. Burada ses çıkışlarında Lotes var. Burada Foxconn var.
Evet, ama bu devasa bir fark yaratmıyor Ali.
Yani bu o kadar önemli değil diyorsun bileşenler kadar.
Evet.
Recep şimdi bu MOSFET'lere daha yakından bakıyoruz. Benim sorum şu. Belki bileşenlerin sayısı azalmıştır ama bileşenler daha güncel bileşenlerle değiştirilmiştir ya da daha yüksek amperli, daha güçlü e, bileşenler kullanılmıştır.
Evet Ali, biz de öyle ummak isterdik ama maalesef böyle bir durum söz konusu değil. Revizyon bir sıfırda kullanılan MOSFET'ler altmış dokuz amper iken revizyon iki sıfırda kullanılan MOSFET'ler elli iki amper.
Ortaya bu nasıl bir manzara çıkartıyor şimdi?
Şöyle bir manzara çıkıyor. Revizyon bir sıfırda on iki adet altmış dokuz amper MOSFET yer alırken revizyon iki sıfırda sadece altı adet ve elli iki amper MOSFET yer alıyor.
Hmm, yani bayağı bir cidden kırpılmış.
Evet.
İşlemci yakınındaki bölgeye yakından bakıyoruz ve ne görüyoruz Recep?
Ali, şu anda P W M kontrolcüye yakından bakıyoruz.
Üzerinde model ismini okuyabileceğimiz kadar yakındayız. Model ismini de paylaşalım izleyicilerimizle.
Evet, I S L doksan beş seksen iki, bir de sıfır var, alt satıra kaymış.
Peki bu nasıl bir P W M? Özelliği nedir Recep?
Ali, bunun özelliği dört faz destekli bir P W M kontrolcü olması.
Şimdi revizyon ikideki P W M'e bakıyoruz ama anakartı yan çevirmemiz gerekti.
Evet, Yonga yan monte edildiğinden dolayı biz de anakartı yan çevirdik. Buradaki Yonga'nın modelini de belirtelim Ali. I S L doksan beş sekiz yüz on iki.
Peki revizyon bir ve revizyon iki arasında P W M'de nasıl bir fark var Recep?
Ali, revizyon bir sıfırda kullanılan P W M kontrolcü dört faz destekli olduğunu söylemiştik. Fakat revizyon iki sıfırdaki P W M kontrolcünün üç faz desteği var.
Zaten üzerinde birinde dört, diğerinde üç faz var değil mi?
Evet.
Şimdi neye bakıyoruz Recep?
Ali, şu anda MOSFET'lere yakından bakıyoruz. Revizyon bir sıfırın üzerindeki MOSFET N T M F S dört C sıfır altı N. Hatta keskin gözleri olanlar zaten bu yazıyı MOSFET'in üzerinden okuyabilirler.
Evet, var mı bir özelliği ekstradan Recep?
Özelliği şu Ali, revizyon bir sıfırdaki MOSFET altmış dokuz amper.
altmış dokuz amper. Bakalım ikiye.
Revizyon iki sıfırda ise N T M F S dört C sıfır sekiz N tipi MOSFET kullanılıyor. Bu da belirttiğimiz gibi elli iki amperlik bir MOSFET.
Evet, anakartımızı uzay montaj bir şekilde sistem haline getirdik.
Revizyon bir sıfır anakartımız.
Üzerinde neler takılı söyleyelim. İşlemcisi var. Intel Pentium G otuz iki elli sekiz işlemci.
Evet, bir önceki sistem montajında kullanmış olduğumuz meşhur Anniversary Edition işlemci.
Burada fark şu, hiçbir overclock falan yapmadık. Olan normal saat frekansında çalıştıracağız.
Evet.
Bunun haricinde üzerinde dört gigabaytlık RAM takılı. Burada belleği görebilirsiniz. Bellek şu an bin dört yüz megahertz hızında çalışıyor.
Evet, belleklerin kendisi iki bin dört yüz megahertzlik G-Skill bellekler.
Ancak, e, burada işlemcinin kısıtlamasıyla doğal olarak bin dört yüz megahertz çalışıyor. Daha doğrusu anakart, işlemci, bütün sistemin kısıtlaması diyelim. Bunun haricinde yüz yirmi gigabaytlık bir S S D'miz takılı.
Evet.
S S D'de işletim sistemimiz Windows sekiz nokta bir altmış dört bit ve temiz bir format, temiz bir kurulum ve bütün Windows güncelleştirmeleri yapılmış durumda.
Zaten kullandığımız sürümde Aralık ayında çıkan Windows sekiz nokta bir Update üç.
Aynı zamanda revizyon bir anakartın şu an en güncel BIOS sürümü kurulu.
Evet, F on sürüm BIOS.
Şimdi testte yapacağımız tek şey anakartı değiştirip aynı testleri revizyon bir ve revizyon iki ile aynı şartlarda test etmek olacak.
Evet, aynı işlemci, aynı RAM, aynı S S D, bütün bileşenler aynı olacak.
Şimdi sağ üstte anakartın ve C P U'nun sıcaklık değerlerini görebilirsiniz. Burada frekansı görebilirsiniz. Burada da yine C P U'muzun ne kadar kullanımda olduğunu görebilirsiniz. İşkence testini Small F F T olarak başlatacağım ve kronometreye basacağım. Ancak işlemin hızlı olması için, hızlı ısınması için doğal olarak işlemcinin fan bağlantısını çıkartacağız.
Evet, fan balansını çıkartıyorum ben.
Run a torture test ve de OK. İşlemci kullanımımız yüzde yüze çıktı.
Evet, buradan yine C P U Z üzerinden de üç nokta iki gigahertz'e çalıştığını görebilirsiniz. Bakalım işlemcimiz hangi zamanda frekansını düşürmeye başlayacak.
Evet, düşmeye başladı.
Evet, iki on yedide frekans düşmeye başladı. Evet ve dört yirmi dörtte de sekiz yüz megahertz'i gördük. üç D Mark'ın içerisindeki CloudGate benchmark'ını çalıştıracağız şimdi de revizyon bir sıfır anakartımızda.
Bakalım bir performansımızı ölçsün Recep, ne sonuç ortaya çıkartacak.
Evet, üç bin üç yüz otuz sekiz skoruna ulaştık. Revizyon bir sıfır anakartımızda Cinebench R on beş ile işlemciyi test edeceğiz.
C P U testini run diyoruz.
Evet, testimiz sonuçlandı ve iki yüz otuz dokuz puan elde ettik. PassMark ile C P U testi gerçekleştireceğiz şimdi.
Başlatalım.
üç bin altı yüz yirmi iki skorunu elde ettik.
Evet, C P U Mark burada aşağıdaki parça parça puanları genel bir puan altında topluyor.
PassMark ile bir de bellek testi gerçekleştireceğiz.
Evet, testlerden Memory'e geliyoruz ve bütün testleri başlatıyoruz.
bin beş yüz kırk dört değerini elde ettik.
Şimdi revizyon iki anakartımız takılı.
Evet.
Yine Prime doksan beş işkence testimiz var. Yine C P U Z ve de görev yöneticisindeki performans kısmından her şeyi takip edebilirsiniz. Zaten aşağıda açık olan uygulamalar var. Herhangi bir uygulama falan açık değil. Intel H D Graphics, I D altmış dört Engineer. Bir de şu an çalışmayan ve bizi bekleyen Prime doksan beş testimiz var.
Evet.
Anakartımızın sıcaklığı otuz yedi derece, C P U'muzun yirmi dokuz derece. Şimdi, e, bir işkence testini çalıştırmadan önce fanımızı bir sökelim. İşkence testini başlatıyorum. Kronometreye de tıklıyorum.
iki yirmi üçte frekanslar düşmeye başladı.
Bakalım nereye kadar düşecek? sekiz yüze kadar düşecek. Onu biliyoruz da ne kadar zamanda düşeceğini bir görelim.
Evet, dört otuzda çarpan ilk defa sekize düştü.
Evet, daha da artık sekizde sabitleniyor.
üç D Mark'ın CloudGate benchmark'ını çalıştıracağız revizyon iki sıfır anakartımızda.
Bakalım nasıl bir performans verecek.
Testimiz sonuçlandı ve üç bin üç yüz otuz dört değerini elde ettik. Cinebench R on beş ile revizyon iki sıfır anakartımızda işlemci performansını test edeceğiz.
Testimiz tamamlandı.
iki yüz otuz dokuz puan elde ettik. Revizyon iki sıfır anakartımızda PassMark ile C P U testi gerçekleştiriyoruz. Testimiz sonuçlandı ve üç bin altı yüz on dokuz skorunu elde ettik. PassMark ile bir de bellek testi gerçekleştirelim revizyon iki sıfır anakartımızda. bin beş yüz yirmi bir değerini elde ettik.
Evet sevgili izleyiciler, üzerinde bileşenleri tam olan revizyon bir ile bileşenler azalmış olan revizyon ikiyi testlerde karşılaştırdık.
Evet.
Sonuçları da siz de zaten videoda gördünüz. Recep, bu sonuçları bir yorumlamamız gerek. Ortaya nasıl sonuçlar çıktı?
Ali, Cinebench'te herhangi bir performans farkı yok ama üç D Mark'ta PassMark C P U ve PassMark Memory'de revizyon iki sıfır anakart aynı işlemciyle daha düşük performans veriyor.
O zaman işlemciye güç besleyen bileşenlerin azalması işlemci performansını da etkiliyor ve düşürüyor Recep.
Evet, bunun en büyük noktalarından bir tanesi de Ali, Prime doksan beş testinde ortaya çıktı.
Prime doksan beşte işlemcinin fanını söktük. Hangisi daha güçlü, hangisi daha çok güç tüketiyor o esnada diye baktık. Hızlı ısınan doğal olarak o esnada daha fazla performans veren revizyon bir oldu.
Evet, revizyon birde işlemciye daha fazla güç verilebiliyor ve bu da performansı daha da artırıyor. Ama söz konusu frekansın düşürmesine geldiği zaman daha çok çabuk ısınan işlemci frekansını daha çabuk düşürmeye başlıyor.
Evet. Normalde fanın kablosunu çıkartmadığımız zaman elli beş derecede gayet düzgün bir şekilde stabil kalıyor. Zaten fanı çıkartmasak işlemci o noktada darboğaz olup düşmeyecekti.
Evet.
Ama bu darboğazın gerçekleştiği bir test de yapılmış. Biz biraz Türkiye'de şu an elimizdeki duruma E, ve de daha önce sık sık kullandığımız, sevdiğimiz bir işlemci olan neydi? G G otuz iki elli sekiz işlemcisine baktık.
G otuz iki elli sekiz.
Adını i yediler, i beşler gibi kolay ezberleyemedik.
<laughs> Evet, bayağı bir karışık ismi var.
Yurt dışında Hardware Info da i yedinin kırk yedi yetmiş K'sıyla overclock edilen işlemcisiyle testler yapmış ve onlar da inanılmaz sonuçlar elde etmiş.
Evet, şimdi Ali, kırk yedi yetmiş K serisi sonunda K ibaresi olan çarpan kilidi açık bir işlemci taktığımız zaman revizyon bir anakart ile revizyon iki sıfır anakartın BIOS'u farklı tepki veriyor.
Çünkü BIOS'lar görünüş olarak aynı olmasına karşın biz de ikisinin BIOS'unu en son sürüme güncelledik. İkisi iki farklı BIOS yazılımı kullanıyor. Birinin BIOS'unu tutup diğerini at- atmadık.
Evet, e, ikisi biri F on yazılım, F on sürüm BIOS kullanıyor. Revizyon iki sıfır ise F F sürüm, e, en son güncellediğimiz BIOS kullanıyor. Fakat K serisi bir işlemci taktığınız zaman revizyon bir sıfırda Intel'in turbo frekansı Enhanced Turbo olarak ayarlanırken revizyon iki sıfırda bu Intel'in standart turbo frekansında kalıyor.
Hmm. Recep, ikisi de Intel'in işlemciyi yüksek performansta çalıştıran teknolojisi ama ikisi arasında ne fark var peki?
Evet. Aradaki fark şu Ali, Intel'in standart turbo, e, sistemine göre işlemcinin sadece bir çekirdeği çalıştığı zaman üç nokta dokuz gigahertz'e çıkıyor işlemci.
Hı hı.
Ama Enhanced Turbo'yu devreye soktuğun zaman bütün çekirdekler üç nokta dokuz gigahertz'e çıkıyor.
Hmm. Yani dört çekirdeğin varsa sadece bir tanesi hızlı çalışırken bir tanesinde, diğerinde dört çekirdek daha hızlı çalışıyor. Doğal olarak daha çok e, enerji vermen gerekiyor işlemci.
Evet, doğru. O yüzden özellikle de MOSFET'lerin yetersiz olacağından dolayı revizyon iki sıfırda Enhanced Turbo devre dışı bırakılmış, Intel'in standart turbosuna çalıştırılıyor işlemci.
Hmm. Anladım. Orada MOSFET'leri zorlamak istememişler. MOSFET'ler çünkü çok ısınıyor. O testte de yüz derecenin üzerine çıkan MOSFET'lerden bahsediliyor.
Evet.
Biz anakart sıcaklığını ölçtük ama o anakart sıcaklığı MOSFET sıcaklığı değil sevgili izleyiciler. MOSFET sıcaklıkları apayrı. Bu çevredeki bileşenlerin sıcaklığı.
Evet, şimdi Ali şöyle bir durum var tabii ki faz başına MOSFET sayısı üçten ikiye düşürünce MOSFET'lere binen yük de artıyor ve bu ısınma bu şekilde ortaya çıkıyor.
Doğru. Aynen öyle. Yani güçlü bir işlemci taktığımız zaman bu bileşen azalmasının performans etkisini daha güçlü bir şekilde yansıyor.
Evet.
Daha hızlı görebiliyoruz. Bir de o zaman işlemci frekans darboğazı, turbo boost ortaya çıkmış oluyor.
Evet, daha da e, çabuk işlemci e, frekansını düşürmeye başlıyor ki zaten elli üç watt tüketiyor G otuz iki elli sekiz, otuz yedi yetmiş K ise seksen dört watt tüketiyor ki daha da güçlü bir işlemci kırk yedi doksan K taktığın zaman durum daha da vahimleşiyor çünkü o seksen sekiz watt tüketiyor.
Hı hı. Yani güç tüketimi arttıkça durumun vehameti artıyor.
Evet, çünkü MOSFET sayısı daha yetersiz.
O zaman Recep, zaten ben tüketici olarak şu an alacak olsam revizyon bir ve revizyon iki farklarını bilsem revizyon ikiyi almam, revizyon biri alırım.
Doğru.
Hiçbir şey olmasa burada Asmedia bir ek kontrolcü var. Uzun H D M I kablosu takarken acaba olacak mı olmayacak mı diye kafamda soru işareti kalmaz.
Doğru. Ali, şöyle bir durum da var. Piyasadaki tek anakart B seksen beş M H D üç değil. Daha farklı modeller de var. Örneğin B seksen beş M D iki V modeli var.
O modelin özelliği ne?
Bu modelde revizyon bir nokta birde yine bu şekilde bütün bileşenler yerinde dururken revizyon iki sıfırda ek kırpılmış, yine aynı kırpılmış özelliklerin yanında dual BIOS özelliği de kırpılmış.
Hı hı. Hmm, yani iki tane BIOS tam bir tanesini çıkartmışlar.
Evet, iki tane BIOS çipi var. Birisi kaybolduğunda, birisi bozulduğunda diğeri devreye giriyor.
Hı hı.
Fakat, e, revizyon iki sıfırda iki BIOS çipinden bir tanesi çıkartılmış. Yani BIOS'a herhangi bir şey olduğu zaman anakartı servise götürmen gerekiyor.
O zaman sen dikkat etmediğinde bir anakart yeni çıktığında ilk baktın onun teknik özelliklerine, ihtiyacını karşıladığını düşünüyorsun. Ama revizyon bir, revizyon iki farkına dikkat etmezsen, Satıcı da sana ne sattığını bilmiyorsa, bu konuda uyarmıyorsa birileri seni, e, sen de araştırıp bulmadıysan o zaman revizyon bir yerine revizyon iki ile karşılaşabilirsin.
Doğru.
Çift BIOS'undan bile olabilirsin. Yani neyi kaybettiğini bilmiyorsun.
Evet, neyi kaybettiğini bilmiyorsun ve ülkemizdeki durum gerçekten çok vahim. Yani kimse ne sattığını bilmiyor. Hatta daha da vahimi revizyonların farkında değiller.
Revizyonun ne olduğunu da biz o yüzden bir anlatmak istedik. Yani kullanıcıların bu noktada revizyonun aslında orijinal amacının kaliteyi arttırmak, bileşen sayısını geri geldiğinde arttırmak ya da eski bileşenleri daha güncel versiyonlarıyla değiştirerek performansı arttırmak olduğunu biliyoruz normalde.
Evet. Evet. Doğru.
Burada tam tersi bu durumla karşılaştık.
Evet.
Revizyon iki, revizyon bire göre bariz şekilde daha zayıf sevgili izleyiciler.
Doğru. Yani bir anakart satın alırken revizyonuna bakmanızda mutlaka e, şart var.
Bu durumdan çıkarttığımız sonuçların hepsi ortada. Artık e, ne diyelim Recep, bütün bu testleri yaptık, bütün bu rehberi hazırladık. Anakarttaki bileşenler gerçekten buraya boşuna konulmuyor. Bu bileşenlerin sayısının performansa direkt etkisi var.
Evet.
Anakart satın alırken çok dikkatli olmakta da büyük bir fayda olduğunu görmüş olduk.
Evet, sizlerle birlikte anakartlardaki revizyonların farkına baktık. Ben Recep Baltaş.
Ben Ali Güngör.
Bir başka rehberde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.